İsrail aralıksız saldırılarına devam ediyor. Gazze şeridini bombalıyor. Filistinlileri katlediyor. Saldırılar Gazze kentinde yoğunlaştı. İşgal askerleri yerinden edilmiş Filistinlilerin bulunduğu bir okulu bombaladı. Yine tehcir edilenlerin sığındığı bakanlık binasını hedef aldılar. Eşşabiye bölgesinde bir eve saldırdılar. Şeyh Rıdvan mahallesini vurdular. Fakura mahallesinde de bir evi bombaladılar. Derec mahallesinde bir binaya saldırı düzenlediler. Bina yıkıldı. Bitişiğindeki binada yangın çıktı. İsrail Nuseyrat mülteci kampını da hedef aldı. Refah kentine de saldırılar devam etti. İki ev bombardımana maruz kaldı. Saldırılarda çok sayıda Filistinli şehit oldu ve yaralandı. Şimdiye kadar şehit olanların yüzde yetmiş biri kadın ve çocuk. Gazze'de yedi Ekim'den beri yetmiş yedi bin ton patlayıcı kullanıldı. Bu arada İsrail gece karadan düzenlediği saldırılar sırasında üç İsrailli esirin daha cansız bedenlerine ulaştıklarını açıkladı. İsimleri Hanan Yablonka, Michel Nissenbaum ve Orion Hernandez olarak açıklandı. Saldırılar büyük bir insani krize yol açıyor. Filistinliler açlık ve susuzlukla mücadele ediyor. Onlarca insan yetersiz beslenme sebebiyle şehit oldu. Birleşmiş Milletler Gazze'ye yüksek miktarda yardım sağlanmaması durumunda açlık ve çaresizliğin yayılacağı konusunda uyardı.
هدول المساعدات اللي تم إلقائهم.
Bir diğer problem yakıtın tükenmesi. Deir el-Belah'taki Aksa Şehitleri Hastanesi'nde yakıt sıkıntısı nedeniyle sağlık hizmetleri durma noktasına geldi. bin iki yüz hasta ve yaralı ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Bunlardan altı yüzü ise diyaliz hastası. Uluslararası toplum durumun ciddiyetinin farkında. Farklı ülkelerde insanlar İsrail'in saldırılarına karşı çıkıyor. Eylemler düzenleniyor ancak baskıyla karşılaşıyorlar. A B D'deki Kaliforniya Üniversitesi'nde polisle öğrenciler arasında arbede yaşandı. İngiltere'deki Oxford Üniversitesi'ndeki oturma eyleminde on altı öğrenci gözaltına alındı. Almanya'daki Humboldt Üniversitesi'nde de polis müdahalesi vardı. İtalya'da eski milletvekili Stefano Apuzzo ise Temsilciler Meclisi balkonuna Filistin bayrakları astı. Gazze'de otuz beş bin kişi öldü. Artık yeter dedi.
Bandiere palestinesi per ricordare alle istituzioni e al governo italiano.